Açılımı yapacağız. Uzun zamandır video atmıyordum. Aramızdan abonelikten çıkanlar var. Arkadaşlar abonelikten çıkmayın. Ne güzel videolar atıyorum işte. Arkadaşlar ben yeni telefona geçtim. Uzun zamandır video atamıyorum. Ondan da atarım. Hadi kutulara geçelim. İlk şu kötüyü açayım. Şurada. Altın silah kasası var ya. Hop. Oo, hadi hadi hadi. Hop. Boronk. Bunların hepsi var. Hadi lan. Heh. Şimdi geldik en iyilere. 30 silah kutusu. Hemen şuradan ses de açalım. Ay mistik çıktı. Ay. Mistik çıktı ve destansı Glock 18 geldi.
Anneannem Sefisa'ya gidiyormuş.
Oy bir sürü şeyler çıkıyor.
Ahmet abi.
Çok güzel güzel şeyler çıkıyor. Yine Glock 18. Oy. Oha lan. Bin bir tane şey çıktı. Şu ben C5'ten istiyorum ya.
C5
Aa, Kriss Vector gelmiş bana. Şu Glock 18 çok iyi arkadaşlar. Öyle hızlı sıkıyor ki. Oy, benim bir türlü şey çıktı be. Ve artık Bora 12, Bora 12. Kriss Vector'u alayım mı? Kriss Vector de iyi.
Çok iyi.
Ama şu Kriss Vector'a bakalım. Özelleştirden. M4 süper müper <laughs> 90 süper müper.
Ne diyorsun Ahmet abi ya?
Dikiş
Kızacağım şimdi ya.
Bin bir tane şey gelmiş abi ya. Arkadaşlar ben şu AK nerede?
Ben bu Glock 18'den istiyorum. Bakın. Müthiş şeyleri var. Yani benim olsun yeter.
Zaten
Bu olsun. Bir de ben buradan nerede o kelebeği istiyorum. Bir de şu karambiti istiyorum bak. Bu. Bir de şu nerede? AK 47 nerede lan? AK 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 AK. Herhalde bende körlük var. Ben göremiyorum.
Su galiba.
Makineli diyelim. Heh, burada. Arkadaşlar bakın. Çok iyi bu silah ya. Onun bana gelmesi lazım. 3 kere daha çıkarsa benim oluyor ama çıkmıyor. Chris yok. Chris Vector'ı almayacağım. Şu an benim istediğim bir şey yok. Buradan istediğim bir şey yok. Şu MP
Yamuk ışıklar gelsin. Yeter.
O MP5'te 1001 tane şey var özelleştirdi. Onu da kullanıyorum. Arkadaşlar ya. 3 tane 2 kere Glock 18 çıktı. AK çıksaydı keşke. 2 kere keşke AK çıksaydı.
Arkadaşlar benim
Son kaç tane kalıyordu? 9. Oha, son bir kere tane daha çıksaydı. Of.
Arkadaşlar tabii ki Squid Game'i biliyorsanız benim onda maskem vardı.
Bu var. Burada maç başlıyor. Al şunu. Burada ben Bora Ahmet. Her türlü geçer abi ya. Beyler çıkalım, çık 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 çık.
Bombacı. Lider katili. İki kişi.
Arkadaşlar ben uzun zamandır PUBG oynuyorum yani. Prolaştık tabii yani. Artık iyi oynuyoruz.
Son bir tane adam kalmış.
Bir kişi kaldı.
O da öldü. Öldü, öldü.
Gladio kazandı.
Gördün mü Efe yargı dağıttım. 3 kişi öldürdüm.
Gördüm abla.
Kur ve patlat.
3 kişi öldürdüm be. Yargı. Yargı manyağım.
Ama orada adamın öldü. Kırmızı olmuş sandım. Ama yine ölmemiş adam. Değil mi Ahmet abi?
Abiciğim yürüyeceğim ya. Öldüm ya. Abi tabii ölürüm. Hadi be. Son bir tane adam kaldı.
Gladio kazandı.
Kazandık.
No. Parmağım.
Ya da bu iyi ya.
Bombayı kur ve patlat.
Patlat. Nereye gidiyorsun?
Pat. Oh yeah. Arkadaşlar çok eğlenceli gidiyor ya. Gelene vururum şakam yok.
Da burası çok pis kokmuş.
Oo.
Bak.
Çıkın lan ortaya.
Ay. Nasıl ya? Ay.
Bomba bomba bombe. Bomba bom bom. Bom. Oy. Ya abicim lan niye gidiyorsun ya? Şaka gibi Allah'ım ya. Adamın 6 kili var ya.
Ay.
Hepsini de çalıyor arkadaşlar. Bu nedir ya? Ne öldürdüm öldürdüm. Ha? Ne oldu?
Gladio kazandı.
Bunu mu kullanıyorum? Bunu mu?
Bombayı kur ve patlat.
Lan oğlum ne oluyor?
Ben bombayı kuracağım. Hiç umurumda değil.
Kumandayı nereye koydun sen?
Bir dakika.
Çabuk.
Geldim arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Az önceki turu da kazandık. Uzun. <clears throat>
Beraber gidin.
Çık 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 lan ortaya. Çık ortaya.
Bir kişi kaldı.
Sıkmadı abi, sıkmadı. Vallahi sıkmadı ya.
Gladio kazandı.
Oh. Oh. Abi niye kasıyor bu? Aa, yaş. Sonunda maç bitti. Oğlum niye kasıyorsun? Tamam arkadaşlar, o zaman bugünlük bu kadar olsun.
Maçı kazandın.
Hepinize görüşmek dileğiyle. Saatin şu an kaç olduğunu söyleyemem. Saat 8. Saat 8. Tamam o zaman hepinize görüşmek dileğiyle. <coughs> Arkadaşlar bu kutular da açık olsun. Belki yarın, belki de bugün bir tane daha video gelir. Bu ikisi açılsın. Bunların ikisi önemli yani. O ama altın da önemliydi. O zaman hepinize görüşmek dileğiyle. Bay bay.